Merhabalar. Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Desteğinizin benim için çok kıymetli olduğunu belirtmeliyim.
Bugün de ekmek kırıntısı yapıyorum. Dilimlenmiş çavdar ekmeğim var. Normal ekmeğim var. Herkes bilir. Görüyorsunuz. Evde ekmeğimizi fırından aldıktan sonra açık kalırsa ekmekler kuruyor. Bunu herkes bilir zaten. Ben de ekmek kırıntılarıyla bir yemek yapmam gerekiyordu. Zaten bir kısmı kurumuştu. Hepsini kuruttum ben de. Ekmek kırıntıları marketlerde satılıyormuş ama ben hiç dikkatimi çekip ekmek kırıntısı alayım diye bakmadım bile. Ama bunun fiyatına özellikle bakmak istiyorum. Acaba ekmek kırıntılarının kilosu kaç paraya geliyor? İşte ben de bunun üstüne bu sabah yarı kurumuştu zaten bir kısmı. İnanmayacaksınız. Sabah tepsiye dizdim. Öğleden sonra takır takır kurumuştu. Bunun için ben de marketlerden parayla alacağıma evde elimde olanı değerlendirmeyi düşündüm. Ve bunları rondodan geçireceğim. Diğer yemeğimde de kullanmalık kavanozda saklayacağım. Kuruduktan sonra zaten ekmek kırıntıları küflenme olmaz. Kurumazsa küflenme oluyor, bozuluyor. Ben de şimdi bunu kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi ben de rondomdan geçireceğim. Çok kısa bir sürede hazırlanabileceğine eminim. Öncelikle şöyle bir kaba döküyorum. Doğrayıcının içerisine atıyorum iri kalanları. Şöyle küçük kalanlar zaten çok önemli değil. Böyle de kalabilirler. Bir de şöyle bir denemek istiyorum. Böyle bile avucumuza aldığımızda kırıklanıyor zaten. Kütür kütür olmuş. Biraz da böyle içerisinde iri olursa çıtır çıtır yiyeceğin içinden çıktığı zaman ekmek kırıntıları daha hoş olur diye düşünüyorum. Yine doğrayıcımın içerisine kırıyorum, atıyorum. Azar azar koyarsak sanırsam daha iri çekecek. Çok çektiğimiz zaman galeta unu gibi oluyor. Biraz daha iri olmasını istiyorum ben. Doğrama makinamız tamamını kıymaya gönlü razı olmuyor. Dediğim gibi bir kısmı çavdar ekmeği, bir kısmı da normal fırın ekmeği. Bu daha güzel oldu. Biraz daha az doğramak daha iyi oldu sanki. Bunları tekrar içerisine atıyorum. Ben bu kuruttuğum ekmekler bitinceye kadar aynı şekilde ekmeklerimi çekmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ben ekmekleri önce kuruttum. Sonra böyle kuşbaşı şekilde kırdım. Kırarak ufalttım. Çünkü rondom çekmedi. Bundan sonrakileri önce ekmeği kırıp ondan sonra kurutmayı deneyeceğim bu sefer de. Sanırsam ekmeği böyle parçalayıp o şekilde kurutmak daha mantıklı olacak. Şu anda ben evde ekmek kırıntısı nasıl hazırlanır onu göstermek istedim. Rondomda ekmekleri ufalamaya devam ediyorum.
Evet, ekmek çekiminden daha güzel sonuç alabilmek için rondoma biraz daha az koyarak yapmayı deniyorum. Bunu da şöyle eski usul eleme yöntemiyle şöyle büyükleri yüzeyine geliyor zaten. Onları o zaman ellerimle alıyorum. Hop, rondonun içerisine atıyorum. Zaten biraz böyle dedim ya, iri partiküller şeklinde kalması daha hoş olacaktır. Onun için biraz iri kalmasını istiyorum zaten. Bu tamamen irili ufaklı oldu. Tam istediğim gibi oldu böyle. Yine ekmeklerimi rondodan geçirmeye devam ediyorum. Şöyle bir kevgirle azar azar koyup çekmeyi deniyorum. Evet, biraz yapboz gibi oldu ama sonuçta başarabiliyorum. Böyle iri olanları tekrar alıp çekmesi için rondoma katıyorum. Ekmeklerin iki çeşit olması da ayrı bir güzellik oldu. Yemeğimi kızarttığım zaman iki renkli olması daha hoş görüntü olacaktır.
Kanalıma devam edebilmem için siz izleyicilerin kanalıma abone olup beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşmakla kanalıma destek olabilirsiniz.
Dediğim gibi iri kırıkların yüzeye çıkabilmesi için bu şekilde un eler tarzda hareket yapınca iriler böylece üstüne çıkıyor. Ben de tekrar bunları alıp doğrayıcının içerisine atıyorum. Biraz iri kıyım olmasını istiyorum ama bu kadar da değil. Bir de şöyle bir karıştırıyorum. Hiç zor bir şey değil. Bu evde olan, bayatlayacak olan ekmekleri eğer ki bitmeyeceğini anladığımız zaman bayatlayacak diye bu şekilde yapıp hazır kullanabiliriz daha sonra. Bunlar da elimizin altında hazır olduğu zaman zaten yapacağımız iş bir nebze olsun kolaylaşmış oluyor.
Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum.
Evet, ekmek kırıntım hazır. Evde bir şeyler ürettiğim zaman çok mutlu oluyorum ben. Sizler yapmak isterseniz, ben bu şekilde yapmadım. Bütün olarak kuruttum ama bu şekilde de kurutabiliriz. Zaten şu günlerde hava sıcak, çok çabuk kuruyacaktır. Bu şekilde kuru ekmekleri kırmaya çalışmayız. Ekmekler henüz parçalanabiliyorken parçalıyorum. Ayrıca çavdar ekmeğiyle bu beyaz ekmeğin karışımının kırıntı olarak kullanılması çok daha güzel oluyor. İki renkli olmuş oluyor, hem de görselde güzel oluyor. Lezzeti de farklı oluyor.
Bu kırıntıyı nerelerde kullanabiliriz? Köftelerde kullanabiliriz. Patates kroket yaparken kullanabiliriz ki patates kroket yapabilmek için kırıntı hazırladım. Hatta bu şekilde kuruttuktan sonra fırınlayabilirsiniz de bunu. Fırınlayıp çorbalarda kullanabilirsiniz. Çorbaların üzerine atıp öylece tüketebilirsiniz de. Evet, kırıntı bu şekilde kırıklayıp kurutmak daha cazip sanki. Hem kuruması daha kolay olur, hem parçalaması daha kolay oluyor bu şekilde. Deneyimimle sabitlemişimdir. Bu şekilde daha kolay. Evet, bunu da şimdi hemen ocağımın üstüne koyacağım. Orada kuruyacak bunlar. Tekrar rondodan geçireceğim ben bunları. Ekmek kırıntısı yapmış olacağım. Ben bunun için kullanıyorum ama siz çorbalara kullanabilirsiniz. Hatta bunları tekrar suya ıslatıp biraz un ekleyerek tekrar ekmek haline bile getirilebilir bu. Yani aldığımız ekmekleri hiç ziyan etmeyelim. Zaten bilim insanları kıtlık geliyor deyip duruyor. Bayat ekmekleri asla çöp yapmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim şöyle bir aparatım var. Çarşıda, pazarlarda satılıyor. Kullanım alanı bunu domates konservesi yaparken veyahut da kavanoza herhangi bir şey koyacaksak bunu kolaylıkla koyabilmek için bu şekilde. Ben de ekmek kırıntılarımı yaptım. Şimdi kavanozuma da boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi bir tepsi ekmek kuruttum. Bu şekilde bir kavanoz ekmek kırıntısı çıktı. Bunu herkes evinde yapabilir. Dediğim gibi marketlerde satılıyormuş. Ben şu anda fiyatını bilmiyorum çünkü hiç almadım bile. Evimdeki ekmekler ziyan olup gideceğine bu şekilde değerlendiriyorum ben. Gayet de güzel oluyor. Kullandığım zamanlarda zaten göreceksiniz siz de. Çok güzel. Bugün de bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki tarifte görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.